Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, mesela evin duvarlarında ya da herhangi bir yerinde e, böcek var diyelim, örümcek. E, onun canını yakmadan nasıl e, alıp e, aşağı bahçeye atabiliriz, onu yapacağız. Şimdi önce bir tane peçete, temiz peçete ve lastik alacağız. Sonra süpürgemizin ağzına böyle tutturacağız. Şu şekilde şöyle tutturuyoruz. Sonra lastiğimizi de böyle yapıyoruz. Evet, budur. Sonra makinemizin ağzına en kısık şeye getiriyoruz. En kısık yerine getiriyoruz. Sonra onu açıyoruz. Böyle yapıyoruz. Şöyle şimdi. Böcek aldık diyelim. Sonra böyle yapınca sallanıyor. Sonra makinemizi durdurunca zaten o uçuyor, bahçeye konuyor. Uçamıyor bakın ama örümcek gitmiş oluyor. Orada örümceğimiz vardı. Biz onu yaptık. Bu yöntemi denedik. Oldu. Canı da yak, yanmadan bahçeye gitti arkadaşlar. Bunu da siz de böyle bir durum olduğunda siz de böyle yapabilirsiniz. Sonra bunu şöyle yapıp hemen takamızı alıyoruz, koyacağız. Bunu da hemen örümcekli olduğu için çöpe atacağız. Arkadaşlar bugün e, benden bu kadar benim yöntemim. O zaman görüşürüz arkadaşlar.